Fakirlik salihlerin süsüdür deniliyor. Acaba yoksulluk imtihan mıdır? Yaptığımız hatalardan mıdır? Bunu nasıl anlamamız gerekir? Ne yapmamız gerekir? Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar demiş efendim.
Allah razı olsun. Fakirlik başka şey, yoksulluk başka bir şeydir. Fakirlik salihlerin süsüdür dedi kardeşimiz. Resulullah Efendimiz buyuruyor, ben fakrımla iftihar ederim. Bu zahiri fakirlik değildir. Bu manevi fakirliktir. Fakrımla iftihar ederim. Ya da fakirlik salihlerin süsüdür ne demek? Ben yokum, Allah var demektir. Ben bilmiyorum, Allah biliyor demektir. Bana ait hiçbir şey yok. Her şey Allah'a aittir. Her şeyim Allah'a aittir demektir. Evet, Resulullah Efendimiz ben fakrımla iftihar ederim. Ya da fakr, salihlerin süsü derken bunu böyle anlamak gerekir. Ama yoksulluk bir imtihan mıdır? Yoksulluk da imtihan, zenginlik de imtihan. Hatta zenginlik yoksulluktan daha büyük bir imtihan. Kazanma açısından. Allah öyle buyurdu, andolsun ki sizi fakirlikle de, mallarınızla, canlarınızla, ticaretinizde sizi deneriz. İmtihana tabi tutarız. Bu bir imtihan. Fakirlikle de dener, varlıkla da dener. İmtihana tabi tutar. Her halükarda denediği şey nedir? Kulun imanıdır. Kulun Allah'a sen benim Rabbimsin, bana nasıl bir muamelede bulunursan bulun, o benim için hayırdır ve o benim için güzeldir diyor mu demiyor mu? Bunu anlıyor mu anlamıyor mu? Allah kulü için cenneti takdir etmiş. Cennete gitmesine razıdır. Dolayısıyla cennete gitsin diye, Hazreti insan olsun diye, Allah'a kul olsun, yeryüzünde halife olsun diye onu, onu imtihana tabi tutar. İster bu zenginlik, ister bu fakirlik olsun, o fark etmiyor. Evet, hayatı böyle anlamak lazım. Hayatı, dünya hayatını böyle okumak lazım. İmkan. Yani kazanma imkanıdır her ikisi de. Ama fakirlikte kulun sabretmesi, zenginlikte sabretmesinden daha kolaydır. Zenginken, varlık ya da makam sahibiyken, doğru yapmak, yoldan çıkmamak, Allah'ın emrettiği gibi yapmak daha zordur. Ama yoklukta sabır daha kolaydır. İmtihan daha kolaydır. Aynı şekilde Allah başka türlü imtihana tabi tuttuğunda, dedikoduyla, iftirayla ya da hastalıkla, bir belayla, musibetle imtihana tabi tuttuğunda Her sıkıntısı için günahlarını affediyor, derecesini yükseltiyor. Bu bir nimet. Bu bela değil. Yokluk da öyledir. Gönlünde taşıdığı endişe için bile Allah mutlaka bir karşılık verir. Bütün mesele kulun onu Allah'tan bilip sabretmesidir. Nedir karşılığı? Allah sabredenleri sever. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, bu kadar kısa ve bu kadar kolay bir şekilde Allah'ın beraberliğini ve sevgisini kazanıyorsun. Bir tek, evet, yapman gereken, söylemen gereken şey, Rabbim beni imtihana tabi tutuyor, benim için bu hayırdır demendir diyebilmendir. Evet.